السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الله محمد ما شاء الله الصحبة والخير في الجميع بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا بعضكم فوق بعض درجات صدق الله <applause> العظيم الله عز وجل İnsanları birbirlerinin makamlar olarak birini daha yüksek yaratmış. Onu Allah'ın iradesi öyledir ki insanlar hayır içinde bazı hayır insanlara tabi olsunlar. Şer için aynı şekilde her şeyin iki kısmı var. Bir hayır kısmı var. Bir şer kısmı var. Hayır kısmı insanların en yücesi Peygamber Efendimiz. Peygamberler onların peygamberin en yücesi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. En yüksek mertebede olan odur. Sonra ee, Rusun Resalet sahibi yani Allah'tan Allah Azze ve Celle onlara kitap indirilen e, peygamberlerdir. Onlar e, 313 310 olabilir o, o civarlardadır. Ondan sonra da peygamberler, enbiya diye. Onlar da 124 bin e, peygamberdir. Bu insanların arasında en yüksek mertebede olanlardır. Onların mertebesi e, evliya olsun, sahabe olsun o mertebeye yetişemez. Peygamberlerin mertebeleri en yüksektir. Ondan sonra da işte Peygamber Efendimiz'in sahabeleri, onların da gene mertebe mertebe oluyor. Yani aşer beş Mübeşşere var. Halofa Raşidin var. Onlar da aralarında var. Ondan sonra e, tabi Ehl-i Beyt onlar şey. Bir de bu Bedri, Bedir savaşına katılanlar. Onlar da Bedri'nde Onların da mertebeleri yüksek. Ondan sonra Hudeybiye, şey Beyat-ı Rıdvan beyat edenler onlar da öyle. Yani bu insanlar arasında Allah Azze ve Celle mertebeler yaratmış. E, sahabelerden sonra e, evliyalar, alimler, ulemalar bu şekilde Allah Azze ve Celle yükseltmiş, yüceltmiş bunlardan e, dini insanlara tanıtmış, insanlara dini sevdirmiş. Onların e, makamları, hürmetleri çoktur Allah katında. Onlara hürmet etmek Allah Azze ve Celle Peygamberimize hürmet etmektir. Onu bir şey yok ehli sünnet ve cemaat olarak onlar kabul olur. Onları kabul etmeyenler ehl-i sünnet ve cemaat değil dışındadır. ehl sünnet ve cemaatın dışındadır. Onlar e, bozuk fırkalardır. Bu da dediğimiz gibi o ikinci şıkta şer olarak Allah onlar da e, alçaltmış. Ne kadar alçaksa o kadar daha insanlar o, ta, tabiler onun gibi alçak olur. Allah'a düşman olanlar, Firavunlar, Nemrutlar, e, bu, Leninler, Stalinler, bilmem, Mavcılar, bilmem bu tip insanlar da ondan sonra e, pe, e, e, İslam'a düşman olan hain, münafıklar da var. Onlar da o mertebeyle birbirlerine yarışırlar. Allah muhafaza etsin şeylerinden, onların tuzaklarından Allah emin etsin. Bu şeyciler insan ondan şerden bir yakalandı mı Allah muhafaza etsin helak olur. Helak bu dünyada helak bir şey değil de ahirette e, helak olur ki onlar ona şefaatçi olmaz. Onlar e, onun yüzüne bakmaz. Allah Azze ve Celle bu tip insanların yüzlerine bakmaz. Onlara merhamet etmez. Çünkü onlar merhamet istemiyorlar. Biz e, şerden başka şey istemiyorlar. Allah muhafaza etsin bu e, Ramazan'ın bereketiyle. Allah insanları korusun o şerlerden, o kötülüklerden. Amin. Allah'a al Fatiha.